Bir şey isteyen var mı? Bir şey isteyen var mı? Bir şey isteyen var mı? Almam ya. Almam ya. Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. İyileşmem lazım. Burada birileri var. Burada birileri var. Bridge! Bir sen bir ben flaşı çaktık mı akıllarını alırız. Karşıda da mı jet varmış? Yok be. Bir jet var, o da bizde. Onlarınki anca fake'tir. Vay! Ustalara saygı kuşağı. Oba! Bu çok iyiydi. Meksika dalgası. Oba! Bu çok iyiydi. Meksika dalgası. Omen anca korkutup sindirir. Takmayın siz onu.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte AMD Ryzen 3 2200G APU işlemcimizle Valorant FPS testi yapacağız. Anakartımız da bu. Zaten bir önceki videomuzda bu APU sistemimizi tanıtmıştık. Şuralarda bırakırım ben. Buradan bir yerden çıkacaktır. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Bakalım nasıl bir performans verecek. Bu video 8 GB RAM'le yapılacak. Bir sonraki videomuzda 16 GB RAM'le yapılacak. Takip etmeyi unutmayın. Takip demişken eğer bu videoyu beğenirseniz beğenmeyi, beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Zil de açarak kanalımızdaki bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve hazır video Valorant videosu iken bastığımız Vandal'ı da bir gösterelim. Şöyle abi yakınlaştır. Birebir Vandal bu. Hangi yazıcıyla bastık videoları var. Hangi aşamalardan geçti. Boyama videosu da, yapım aşaması da, birleştirme aşaması da gelecek. Bildiğiniz birebir Vandal. Yani şu şekilde oyundaki Vandal'ı gerçek hayatta elinize almış olabiliyorsunuz. Daha silahları da basacağız arkadaşlar. Bu ilk projemizin ilk aşamasıydı. Vandal'ı bastık. Bunun da daha videosu gelecek. Desenler de basmayı düşünüyoruz. İnşallah sizin desteklerinizle yeni videolar gelir. Şimdi ne yapalım? AMD Ryzen 3 2200G Valorant FPS testimize geçelim.
Time slows down when it can get no worse. I can feel it running out on me. I don't want these.
Evet, işlemcimiz AMD Ryzen 3 2200G APU işlemcisi. Hemen RAM'imize bakalım. 8 GB RAM var. Bunu 5.9'unu kullanabiliyoruz. 2 GB RAM'i kendine ayırmış ekran kartı. GPU'ya bakalım. AMD Radeon Vega 8 grafikleri bulunuyor. Evet, böylece sistemimizi gördük. Hemen oyuna girelim. Ayarlara girip arkadaşlar şimdi 720p'ye alacağım. Birazdan şuradan girelim ayarlara. Şu an 1080p'de 720p'ye alıyorum. Yazılar büyüyecek birazdan. Evet, 720p'de oynuyoruz. FPS daha yüksek olacaktır. 720'de başlayalım düşük ayarlarda. Sonra 1080p düşük ayarlarda devam ederiz.
Evet, gerçekten düşük ayarlarda çok rahat oynatıyor ama yüksek ayarlarda da rahat oynattığını göreceksiniz video ilerlediği zaman. Şu an ekran kartı yok. Kasayı görüyorsunuz sağ tarafta. Daha önce tanıtmıştım zaten. O videoya da bakabilirsiniz tekrardan. Ekran kartı olmadan Valorant'ı gördüğünüz gibi 80 FPS'lerde oynayabiliyoruz. Bak 90'ı da görüyor. 720p'de 90'ı da görüyor. Gayet güzel. Donma, kasma hiçbir şey yok. Hadi bakalım, Killjoy'u aldık. Ama işte ben şu anda monitöre yandan bakıyorum. Size daha iyi gözükmesi için. Tam konsantre olamıyorum. Onun için vuramamam o yüzden. Bir de yani çok iyi bir oyuncu değilim yani, söyleyemem. Normal orta halli bir oyuncuyuz. İşte yani size oynayabildiğim kadar göstermek istiyorum. Hadi Jett, yaparsın sen bunu. Oo, Jett oynarken FPS'e bakın nerelere çıktı. Yani bizden çıktığı zaman, başka oyuncuyu izlediğim zaman da 130'ları gördü FPS. Alır bu. Bu Jett alır. Bekliyor. Bekle. Şu anda 8 GB RAM ile olan testimizi yapıyoruz. Bir de 16 GB RAM ile yapacağız arkadaşlar. Arada fark var mı onu da görmüş olacağız. Bu canlı testimiz. Bir de 16 GB'da da canlı testimiz olacak. Ondan sonra OBS testlerimiz olacak. Oralarda da daha rahat görebilirsiniz FPS'leri. Burada çok hareket olduğu için kamera ara sıra buğulaşmış. Oo. İşte budur ya. Jett. Ben Solo Stüdyo'yu da Jett'le oyna diyorum. Oynamıyor. Bir Omen'dır takmış kafasına. Onunla oynuyor neyse. Ona da buradan selam gönderelim. Evet, FPS'lerimizi görüyorsunuz. Bir tur daha atalım bakalım 720p ile neler olacak. GPU'nun sıcaklığını görüyorsunuz, derecesini. 48 dereceye çıktı. İyi, normal. Kendi stok fanı var üzerinde. Kullandığı ise 1 GB diyelim. Yani 1000 MB kullanıyor. Dediğim gibi RAM'e bakın. 5.5 GB diyebiliriz. Zaten 2 GB'ını kullanıyor şu anda GPU. Onun da 1 GB'ını kullanıyor. Kendine ayırdığı 2 GB'ın 1 GB'ını kullanıyor. Gayet iyi. Yani 16 GB RAM yaptığımızda belki de daha çok kullanacak. 8'lere 9'lara çıkabilir RAM'imiz. O zaman da FPS artabilir.
Ekran kartı alamıyoruz zaten. Böyle alamıyorsak APU sistemle Valorant oynayacaksak, CSGO oynayacaksak, Fortnite ve ayrıca GTA, yani hikayeli oyun da olabilir. Yani çok böyle destansı ayarlar istemiyorsak, bütçemiz de yetmiyorsa böyle bir APU sistem alabiliriz. APU sistemler bu Ryzen 3 2200G, bunun 3000 serisi var, Ryzen 5'ler var. O tarz bir APU sistemde alabilirsiniz. Oo, silah deseni de kaptım ha, çok güzelmiş. Güzel, beleş silah. Hadi beleş skin'i aldık. Hadi bakalım buradan şimdi artık 1080p düşük ayarlara geçelim. Tamam. Şu an 1080p'deyiz. Full HD 1080p düşük ayarlar. Silahımızı, zırhımızı alalım. Yeni silahımızla operasyona hazırız. Hadi bakalım. Bak bak, FPS'e bak. 60, 70, 74, 75. Güzel. Akıcı oynatıyor. Oynatıyor mu oynatıyor. Tabi seçeneklerde şimdi ekran kartımız yok. Kullandığım bu monitör, gördüğünüz monitör 165 Hz bir monitör. HDMI'den taktım. Yani en fazla 144 Hz desteği var. DP bulunmadığı için, DisplayPort bulunmadığı için 144 Hz veriyor. Ve anakartta DP olsaydı büyük ihtimalle 165 Hz verirdi diye düşünüyorum.
Sıradaki gelsin.
Bak bak, 80'i de gördü. 82, 85, 86 en yüksek gördüğü FPS'lerde bu şekilde. 4 çekirdek var. Onları görüyoruz burada. Neredeyse hepsini %100 kullanıyor. Ekran kartımız olmadığı için kullanması da normal diyebilirim. Zaman zaman düşüyor. Bakın 70'lere 60'lara düşüyor kullanımı. Güzel şu anda. Hadi Raze aldın bakalım. Güzel yani, hiç donma kasma ben hissetmedim. Şu an 1080p düşük ayarlardayız. Gayet memnun kaldım yani. Ben RX 570 i5 10400F kullanıyorum. Yani 165 Hz monitörüm. 165 Hz'in zar zor yani kurtarıyorum yani bu sistemle. 8 GB RAM'im var. Dengelemeye çalışıyorum yani. Zaman zaman düşebiliyor da 165 FPS'in altına. Sabit tutmaya çalışıyorum. Yani bunda ekran kartı olmamasına rağmen 80 FPS'ler almak gayet güzel. Yani testlerimiz bittiğinde belki buna RX 570 de takabilirim. Nasıl bir sonuç çıkar ona da bakmak lazım. Vur! İşte aldım jet'i ya. Jet'i aldım sonunda.
Yani oyuna alışmam gerek. Isınıyoruz. Yandan bakıyorum, monitör size doğru dönük. Biraz zorlanıyorum oynarken. Yok yok, basma basma. 3 kişi kalmış. Karşıda 3 kişi kalmış. Basmaya gerek yok, alırız ya. İlerleyelim bakalım. Yapma yapma yapma. Hadi be. Olsun, Reyna alır ya. Reyna fena. Al bakayım bunu. Dragon'u al. Ejderhayı. Ejderha. Hadi bakalım. Alırsın sen bunu. Tak. Yeah. Ama bu Reyna fena yani. 20 killer, 25 killer. Ne zaman oyuna girsek Reyna'lar uçuyor yani. Çünkü kendini doldurabiliyor. Yeniden güç toplayabiliyor. Bir de bir kahkaha atıyor yani. Tamam. İşiniz bitti orada, siz silah atın yani. Bırakın kendinizi. Teslim edin Reyna'ya. Başka çareniz kalmıyor. Hıhahaha diye bir kahkaha atıyor. Ulti basıyor. <laughs> Uçarak gidiyor. Nereden çıkacağı belli değil. Böyle bir karakter yani. Yani psikopat mıdır nedir? Anlayamadım yani. Yani sen vuruluyorsun, canını yenileyemiyorsun. Hani Phoenix de yeniliyor canını. Yani Raze vuruldu gitti. Jett vuruldu gitti. Yani onlara sağlık basacak biri lazım. O Reyna dediğin kendini tekrar dolduruyor. Bak bak, göz atıyor bir de. Güzel Omen kurtardın beni bombadan. Bekliyor, beni bekliyor ya. Aha. Hihi, orada olduğumu görmemiş. Ama bak öteki taraftaki beni bekliyormuş. Ona be 110 FPS'i gördü. Bak Reyna'ya bak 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 bak. Çığlık atıyor, gördün mü? Göz atıyor. At gözü. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Bak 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 bak. Tekte alıyor ya, tekte. Değil mi? Bu psikopat ya.
Taraf değiştiriliyor. Daha iyi nişan alırsın.
Evet, hemen şimdi artık 1080p'de orta ayarlara geçelim. Orta yapalım, orta orta. Bütün grafikleri orta yaptık. Bakalım FPS'imiz bundan etkilenecek mi? Donma, kasma vesaire olacak mı? Evet, orta ayarlardayız şu anda. FPS bana mısın demiyor şu anda. 75, 76, 66, 69, 70, 90 mı? Ne yaptın ya? Bak grafikleri arttırdıkça görüntü daha güzel oluyor ama FPS bana mısın demiyor. Ve daha da yükseliyor. 90'ı gördüm ben yani. Şu anda 90'ı gördüm.
Yani bu APU işlemci bana grafik ver abi. Bu grafik istiyorum yani. Kalite istiyorum diyor sanki. Arttırdıkça FPS daha da arttı gibime geldi bana. Tabii 57'leri gördü şu anda. Nazar değmiş olabilir. Hadi bir de vurabilsek ya. Karşı rakip de çok iyi çıktı ya. Sabah akşam Valorant mı oynuyorsunuz ya? Yemek yiyip içmiyor musunuz ya?
Spike ortada düştü.
Adamlar o pro olmuş artık ya. Ben bunu anlamıyorum ya. Nasıl oynuyorlar? Pingin mi düşük? Yoksa artık nasıl bir sistemin mi var? Nasıl vuruyorsun ya? Adamın hayatı Valorant olmuş. Ya biz arada sırada oynuyoruz. Hadi böyle FPS testleri çekiyoruz, oynuyoruz da. Fiber yok bizde. Fiber olsa belki yani daha güzel oynayabiliriz bak. Omen reaktör masum var. Bir o mekanik yani. O biraz kurtarıyorsa kurtarıyor. Yani böyle çekimlerde de biraz bana şey oluyor yani. Tam çekim yapıyoruz. Oynayamıyoruz. Bir şeyler oluyor. Karşı takım çok güçlü oluyor. Bir şeyler oluyor. Ama kendi aramızda arkadaşlarla oynadığımız zaman vay coşuyoruz yani. Kayıta gelince olmuyor. 3 kill, 5 kill. Kendimiz oynarken 15 kill, 20 kill'e kadar çıkıyor. Olmuyor, bir şeylik var yani. Anlıyor, sistem anlıyor. Bizim kayıt yaptığımızı oynatmıyor. <laughs> Koş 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 koş, geldiler ya. Tara tara tara. Bakın yani bu ana kadar geldik, ne donma kasma hiçbir şey olmadı yani. Yağ gibi akıyor. FPS tam 50'lerde olabilir ama yükseliyor şu anda. Ve 8 GB RAM'imiz var. 2 GB'ın da ekran kartı kendini almış durumda. Bunu da hesaba katalım ve 5 GB RAM kullanıyor. Şu anda bizim 5-6 GB RAM'imiz var. Böyle düşünelim.
Bir düşman kaldı.
Yani bundan sonraki videomuzda hemen ardından 16 GB RAM'li olacak, canlı canlı. Ona da böyle yorumlarımızı yapacağız, konuşacağız. Ne var ne yok anlatacağız farkları.
Spike yerleştirildi.
Bak bak 90'ı gördü ya bir ara. Adam eksildikçe herhalde FPS de artıyor. Koş koş 100. 100'ü gördük. Tamam. 100'ü gördük. Koş. Yani böyle aksiyona gidiyor. 102. Güzel. Sage kaçma, oradasın bak. Bir de buz atıyor giderken. Bak derece 50 dereceye çıktı. 2 derece arttı. 51 oldu. 3 derece artıyor. Tabi oynadıkça ısınması doğal. Kendi stok fanı var şu anda. Ekstra fan da takabilirsiniz daha iyi soğutmak için.
Yani bu işlemci ekran kartı takarsanız yani R7 240 gibi bir şey almayın. Bunun muadili, yani buna benzer ekran kartı nedir? GT 1030'dur. Yani onun aynı özelliklerde olduğunu düşünüyorum. Yani onun ekran kartı alırsanız yine aynı FPS alacaksınız. Yani onun için daha iyi bir ekran kartı almanız gerekiyor. Daha yüksek FPS için. Şimdi yüksek ayarlardayız. Evet, bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Yüksek, şu detaylara bak ya. Vay vay vay. Sen böyle miydi? Biz böyle bir yerde miydik? Reyna sen daha böyle bir detaylı oldun yani. Daha güzel görünmeye başladı her şey. Vay vay vay. Gölgeler, detaylar. Ve FPS bana mısın hala demiyor ya. Hala demiyor, 70'lerde 60'larda geziyor. Harika bir şey. Bak bak bak. Şu silah nasıl değişti bak, yansımalar. Yüksek grafik ya.
Spike yerleştirildi.
Yüksek grafik ve ekran kartı şu anda kullandığı hafıza 1700'e çıktı. Gördüğünüz gibi. Neredeyse 2 GB'a yakın kullanıyor. GPU'nun sıcaklığı 49-50 derece. İşlemcinin sıcaklıkları da 50 derecede hala. RAM'imiz de aynı. Reis alırım reis. Akıllı ol. Arkana bakmayı da unutma. Neyse. FPS yani 80'i de görüyor yani. Yüksek. Yani fark etmiyor. Bana öyle geldi. Düşükte oynadık. Orta ayarlarda oynadık. Yüksek ayarlarda oynadık. Bana mısın demiyor gördüğünüz gibi.
Ellerde can bulur ve el elden üstündür.
Hala hani 50, 60, zaman zaman 70 FPS'lere çıkıyor. Bak silaha bak. Of, yüksek ayarlar ya. 75, 76, 82 çok güzel. Çok güzel. Yani bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Yani ilk kez APU sistem kullanıyorum. Ve testlerini yapıyorum şu anda. Valorant'tan başladık. Bakalım oyunlar değiştikçe neler olacak. Nelerle karşılaşacağız. 16 GB RAM'e geçince fark ne olacak? 89. Vay vay vay. Çok güzel.
Spike B'de düştü.
Yani bir ekran kartı yok kasamızda yani şu anda. Ekran kartı almaya kalksak biliyorsunuz fiyatları. Almak zor. Aldığımız hani yüksek fiyatına rağmen aldığımız kartlar da pek performans vermiyor. Daha önce şey takmıştık. Daha önce i5 10400F sistemimize Radeon R7 240 takmıştık. Onunla bile yani 100 FPS falan almıştık Valorant'ta. Ama bunda ekran kartı yok. Çok iyi. Ben beğendim.
Birebir Vandal silahımla da 3D baskı Vandal silahımla da videoyu kapatmak istiyorum.
You're my safety net. You catch me when I fall.